Barbie. Annem, çok güzelsin. Ellerinin elinin üstüne koymuş. Güzel kız. Ne haber? Yatsaydın niye kalktın? Gel bakalım. Oy oy benim güzelim anam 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 anam. Oy benim güzel Barbie'm. Oy benim güzel Barbie'm. Memeler süt mü var hala sende? Ha? Hala süt mü var sende? Ne oldu? Acıyor mu? Dur, tamam tamam tamam. Oy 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 oy. Oy. Oy benim akıllı kızım. Kardeş hasta olmuş. Gördün mü, kardeş hasta olmuş. Ya. Kardeşin hasta olmuş. Yok yok, buraya çıkma. Buraya çıkma. Kardeş yatıyor orada. Gel. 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 Yat sen. Yat, ben seni orada seveyim. Yat. Yat, seni orada seveyim. Bak bakayım bana. Oy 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 oy. Oy mavi gözlü kızım benim. Maviş gözlü kızım benim. Toşun kızım benim. Barbie. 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 Annem. Heh, oyna o toplarla. Koş. Barbie koca kız oldu, artık oynamıyor. Artık oynamıyor Barbie, koca kız oldu.